Orko Medikal TV'den herkese merhaba. Haftanın sağlık haberleri tekrar karşınızdayız. İlk haberimiz bebeklerle alakalı. Amerika'nın New Jersey eyaletinde bulunan Rutgers Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre sezeryan doğumla dünyaya gelen bebeklerin normal doğan bebeklere göre iki kat daha fazla astım ve alerji olduğu ortaya çıktı. 700'den fazla bebekte yapılan araştırmaya göre astım ve alerji bir yana, hatta bağışıklığın da sezeryanla dünyaya gelen bebeklerde daha düşük olduğu ortaya çıktı. Tabii akla ilk gelen Türkiye'de ve dünyada sezeryan doğum oranları nasıl? Dünya Sağlık Örgütü'nün istenen aralığına göre %15 ila 25 iken Türkiye'de maalesef sezeryan doğum %53. Gelelim ikinci haberimize. İkinci haberimiz Çukurova Üniversitesi'nde. Adli tıp uzmanı Nebile Dağlıoğlu'nun yaptığı araştırmaya göre çöpe atılan ilaçlar içme sularına karışıyor. İçme sularına karışan ilaçların üreme, büyüme ve gelişmeye zararlı olduğu ortaya çıktı. Ortaya çıkan sayısal veriler ise çok garip. Yaygın olarak kullanılan 100 ilacın 30'u Seyhan ve Ceyhan Nehri'nde. Şimdi ise karşımızda ilginç bir iddia var. Fransa'nın en eski derneklerinden birisi olan Köşözli, gündelik hayatta kullandığımız o 6 katlı maskelerin yaklaşık 10 kere yıkanabileceğini iddia etti. Tabi bu maskelerin yıkanması bir yana üzerine kurutma makinesine atılabileceğini, hatta ütülenebileceğini de söyledi. Tabii ki siz yine de maskeyle ilgili önlem almayı unutmayın ve bu sadece bir iddia, onu da unutmayın. Gelelim sıradaki haberimize. Sıradaki haberimiz birazcık üzücü. Adana'da dünyanın ilk tıp diploması bulundu. Maalesef diplomayı bulanlar arkeologlar değil, polis. Ele geçirilen diploma incelenmek üzere müzeye gönderildi. Sırada ise çok ilginç bir haberimiz var. Kanadalı bilim insanları sarhoşları ayıltacak bir maske geliştirdi. Maskenin iyi tarafı sarhoşları 45 dakikadan önce ayıltması iken kötü tarafı ise fiyatı tam 15.000 dolar. Ve gelelim son haberimize. Koronavirüs. BioNTech aşılarının %90 etkili olduğunu açıkladı. Umarız bu bizim için hayırlı olur. Fiyatı ise 19 dolar. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.